Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu. Piyasalar Yorum'a hoş geldiniz. Bugün Piyasalar Yorumuma ForInvest sponsor oluyor ve sizlerin sadece izlemekle kalmayıp abone olmasıyla birlikte kanalım büyümeye devam ediyor ve 700 bin sınırına yaklaşıyoruz. Abone olan herkese çok teşekkür ederek başlamak istiyorum. Bugünkü sponsorumuz ForInvest ve Forinvest'in gümüş kampanyasından bahsetmiştik. Temmuz ayındaki kampanya şimdi yeniden Ağustos'ta da devam ediyor. Altın ve gümüşte fırsatlar olabilir. Gümüşte halen fırsatlar var. Altında da olabilir. Bu kampanyayı siz de kampanyaya katılmak isterseniz aşağıda açıklamalardaki linklerden uygulamayı indirebilirsiniz. Ücretsiz, ayrıca ücretsiz veri, ücretsiz canlı veri de devam ediyor. Kampanyası da devam ediyor. Bir de işte Smart News diye bir özellik de geldi. Az önce gördüğünüz yan tarafta ve o Smart News özelliğiyle bütün bu gelişmeler hakkında bildirim alıyorsunuz. Bu haberlerin yatırım araçlarına olan etkileri hakkında da size bir yorumda bulunuyor. Ve de işte bilanço dönemi devam ediyor. Borsa İstanbul'daki şirketlerin bilançolarını, gelir tablolarını vesaire onları da inceleyebiliyorsunuz. ForInvest uygulamasıyla, yani aşağıda açıklamalardaki linke tıklayarak takip edebilirsiniz. Siz de indirebilirsiniz. Evet, şimdi bugün öncelikle Borsa İstanbul'la başlayacağız. Şunu kapatalım hemen. Bugün Borsa İstanbul'la başlıyoruz. Hafta sonu Sayın Doçent Doktor Nurettin Nebati ve Sayın Cumhurbaşkanımız arasında uzun bir süren bir görüşme olduğuna dair haberler gördük. Şimdi bunun hakkındaki görüşlerimi biraz sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi en iyi paralar yakın geçmişte borsada Sayın Nebati zamanında kazanıldı. Yani kur korumalı mevduatın çok büyük maliyeti oldu. İşte Şahap Kavcıoğlu indirdi faizleri, çok büyük bir enflasyon oldu. Hala daha toparlanamıyor. Alım gücü çok kötü oldu, bilmem ne oldu. Ekonomi tarafından bahsetmiyorum. Bakın bütün bunları ben zaten anlattım. Fakat borsa tarafında, çünkü döviz baskılandı bir süre sonra kur korumalı mevduatla, işte altın çok iyi değildi, zaten belirli bir doygunluğa ulaşmıştı konutlar vesaire. Borsaya çok ciddi bir para girişi oldu. Çünkü paranın gidebileceği fazla bir yer kalmadı alternatif. Ve borsa çok kazançlı oldu bu dönemde. O yüzden Nebati geliyor mu denmesi bile bir borsa için, borsa özelinde konuşuyorum, ekonomi için değil, tekrar altını çizelim, bir pozitif hava yaratması, bir heyecan yaratması çok doğal olurdu.
Ki nitekim bugün de gördük yani. Nebati'nin geleceğine falan ben inanmıyorum. Yani bu iş Mehmet Şimşek'le devam edecek. Ama Nebati geliyor mu denmesi bile borsada bir heyecan yaratır, bir alım getirir yani. Bunu kabul etmek lazım. Çünkü gene o eski NAS dönemlerine dönüyoruz. Gene kredi muslukları açılacak. Gene enflasyon artınca her şeyin değeri artacak. O zaman para borsaya gelecek gibi mantık bu borsada heyecan yaratır her zaman. Ama öyle bir şey olmasını ben beklemiyorum. Nitekim X hesabımda da, X platformundaki hesabımda da dedim ki bu yükselişin kalıcı olmasını beklemiyorum. Çünkü Nebati'nin gelmesini beklemiyorum ben. Fakat Nebati tabii ki orada görüşmeye gittiği zaman sadece yani bunu işte tekrar bakan olarak mı geliyor diye yorumlamak çok doğru değil, zaten öyle bir şey olacağı yok. Ama piyasa hakkındaki görüşlerini paylaşmıştır ve bu konuda da sözü belki dinlenen birisidir. Çünkü ne de olsa Nebati kendisi bir iş insanıdır. Yani önünde sonunda bakıldığında bir iş insanıdır. Yani böyle bir analistlik, bir işte ekonomi uzmanlığı, bir rapor yazma falan değil ama ticaretin içinden bir insandır. Ve orada da şöyle bir şeyler belki söylemiş ve olabilir Sayın Cumhurbaşkanı'na diye spekülasyonlar yapılabilir. Yani piyasa iyi değil falan gibi böyle. Neyse ama burada bence şöyle bir noktaya da artık kabul etmek gerekiyor. Şimdi bir kısım yorumlara bakıyorum ben ve orada deniyor ki işte tekstilciler don yapıyorlar, atlet yapıyorlar, katma değeri çok düşük, işte kendi markalarıyla yapmıyorlar, fasoncular bilmem neler. Hep kur artsın istiyorlar ihracatçılar ama en başta da tekstilciler. Ve işte kur artmayınca da biz para kazanmıyoruz bilmem ne diyoruz. Halbuki onlar batarsa batsın, gitsin katma değerli iş yapsın, kendi markasına yatırım yapsın bilmem ne. Bunlar ezbere laflar. Şimdi bunları ben de söylerim. Zamanında ben de söylediğim olmuştur. Yani tekstilcilerin bu tarafa biraz markaya yatırım yapmasında fayda var diye. Ama şimdi biz o dönemi, o boyutu aştık şu anda. Size bir örnek vereyim. Benim bir arkadaşım var ve bundan aylar önce görüştük kendisiyle. Ve şu anda durumun daha da ben vahim olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu arkadaşım uluslararası bir şirkette çalışıyor ve bu şirketin fabrikaları var dünyanın farklı ülkelerinde. Ve dedi ki bizim yani grup şirketlerinden bir tanesi işte Avrupa'daki fabrika iş yapmayacakmış. Bir bakıma girecek 2 aylık bir süre. Ve dediler ki bize o sürede bu imalatı siz yapabilir misiniz? Yani aynı imalat, yani benzer ürünler ya da aynı ürünler farklı fabrikalarda dünyada üretiliyor.
Farklı ülkelerdeki fabrikalarda üretiliyor. Fakat bir tanesi üretimi yapamayacak 2 ay. Türkiye'de de kapasite var, siz yapar mısınız? <laughs> Biz de yaparız dedik diyor ve bir fiyat teklifi verdik diyor. Bize dediler ki diyor, Polonya'daki fiyatın %15 fazlasını verdiniz. Bu çok fazla. Aslında daha fazla vermişler de o kadara indirilmiş. Biz de dedik ki diyor, yani bu kadar indirilebiliyor, bu kadar olabiliyor. Çünkü bizim buradaki maliyetler de böyle. Polonya'daki gibi değil. O zaman demişler ki ya evet, burada ciddi bir problem var Türkiye'de. Tamam işte siz bu seferlik yapın bu imalatı ama bundan sonra sizin Türkiye'de yaptığınız imalatı da biz azaltalım. Ne kadar azaltabiliyorsak onların bir kısmını Tayland'a kaydıralım. Çünkü bu böyle olmuyor. Ama bu işte don yapıyormuş, atlet yapıyormuş, markası yokmuş, dandikmiş, bilmem neymiş falan laflarının hepsinin mesnetsiz iddialardan oluştuğunu, <laughs> acayip son derece yanlış ezbere şeyler olduğunu gösteriyor. TL çok değerli ve bu ihracatçıyı çok sıkan bir durum. Peki belki Nebati işte bunları anlattı. Peki bundan sonra ne olabilir? Şimdi burada şöyle bir problemi var ekonomi yönetiminin. Biz buna şapa oturmak diyoruz. Yani içinden çıkılması güç bir duruma düşmek. Buradaki problemi nedir ekonomi yönetiminin? Faizleri indirmek istiyor. Bu faizler çok yüksek geliyor. Bu TÜİK enflasyonu buysa bilmem ne buysa çok yüksek geliyor. Halbuki para arzı artışına baksanız işte %40'lardaki 40 küsurlardaki para arzı artışı enflasyon hedefi 24 olduğu yerde yok diyor. Burada faiz indirebilecek herhangi bir yer yok diyor size ki asıl olan da para arzı artışıdır. Profesör Steve Hanke, Johns Hopkins Üniversitesi'nden bunu hep dile getiriyor. Bizdeki ekonomistler, bizdeki eski bürokrat ekonomistler veya eski işte Merkez Bankası bilmem neleri falan böyle onlara göre yer var. Onlar para arzına falan bakmıyorlar. Profesör Hanke Fed'i de eleştiriyor. Onlar da para arzına bakmıyor diyor. Ama sonuçta Profesör Hanke haklı çıkacak. Ve ben inanıyorum ki Türkiye enflasyon lobisinin de etkisiyle hem OECD hem G20 ülkeleri arasında enflasyon şampiyonluğunu ele geçirecek ve kolay kolay da bırakmayacak bu ünvanını diye düşünüyorum. Neyse, yani burada onlar faizi indirmek istiyorlar. Fakat faizi indirdiğin zaman o zaman zaten yani enflasyona pek güven yok. Açıklanan enflasyona, İTO enflasyonu çok daha yüksek TÜİK enflasyonundan ve TÜİK de zaten mahkemenin ortalama fiyatları açıkla kararına uymadığı için Karara uymadığı için hep veriler üzerinde bir tartışma söz konusu oluyor. O zaman bu vatandaş ve bu carry trade işi devam edemez. Bu faiz birazcık daha inecek olursa. Bunu devam ettirmenin yolu var mı? Var. O zaman doları daha da baskılayabilirsiniz. Yani baskılamak demek şu demek. Enflasyon 20 artıyorsa dolar 20'den az artsın, işte ne bileyim 17 artsın, 16 artsın, 15 artsın falan gibi. Bu çok bu şekilde bu kafada devam edilebilirse eğer bir kere önde sonunda dolar hak ettiği yere gelir. Kur, bütün bu kazanımlarınız da boşa gider yani onu bir kenara koyalım. O zaman bir takım ihracat kapasitesini de direkt kaybedeceksiniz. Nasıl işte bir kısım adamlar gitti Mısır'da artık üretim yapıyor. Bir kısmı da konkordata ilan ediyor, iflas ediyor vesaire, bitiyor yani. Sonra bu kur hak ettiği yere gelse bile o cari açığı kapatabilecek olan bir ihracat kapasitesi kalmamış olacak geriye. Ve işte mesela Sayın Nebati bir ticaret erbabı olduğu için belki bu konuları söylemiş olabilir. Yani der ki tamam sen bu faizi indirmek istiyorsun ama aynı zamanda hem faizi indireyim hem de carry trade devam etsin dersen o zaman doları baskılamaktan vazgeçmen lazım. Biraz salman gerekiyor. Biraz salarsam, biraz doları salarsam, biraz da faizi indirirsem tamam ver, ben artık oynamıyorum bu oyunu. Al TL'ni ver dolarımı diyecek carry trade'çiler. Halk da bunu diyecek. Yani bu işi yapanlar. O zaman sen ne yapacaksın? Hala dalgalı kur rejimi var deyip de ondan sonra müdahale etmeye devam edecek misin? Yoksa dalgalı kur rejimi var, piyasa kendi dengesine geliyor mu diyeceksin? Bence sorulması gereken soru bu. Dalgalı kur rejimi var deyip müdahale mi edeceksin? Yoksa dalgalı kur rejimi var deyip oturacak mısın? Ya ben de merak ediyorum. Hangisini seçecekler? Ama hiçbir şey yapmayalım. Faiz de indirelim. Doları da baskılayalım. Yere kadar gitsin derseniz bu bir noktada toslayacak. Fakat bütün bunlar ışığında Borsa İstanbul'da bir güzellik oldu. Doçent Doktor Nurettin Nebati haberleriyle bir güzellik oldu ve de aşırı alım bölgesinde de şöyle 2 günlük bakın gösteriyorum. Şöyle 2 günlük gösteriyorum. Aşırı alım bölgesinde de ilerledi. Böyle ilerlemeye devam ediyor. Bak burada aşağıda bu şekilde.
Nereye kadar gider? Valla daha önceden şöyle 3-4 tane bar, yani bir haftalık falan bir hareketler olmuştu. Belki gene öyle bir şeyler olabilir. Belki bir haberle de olabilir bu işler. Ve ben bu konuda da bir önceki videomda söylemiştim. Dedim ki yani böyle bir haber olur, bir şey olur. Borsada bir pozitif bir hareket oluşur. Tabii ki Nebati'nin geri gelmesi, muslukların açılması gibi bir şey aklımın ucundan bile geçmediği için işte IMF'le bir anlaşma olabilir vesaire gibi şeyler düşünmüştüm. Ama bu bir haber akışıyla tabii ki biraz daha yukarıları zorlayabilir yani. Ancak X-Bank tarafında falan artık böyle öyle bir eskisi gibi yükselişler de kalmamış olabilir. Yani Borsa İstanbul'daki durum bence çok parlak değil şu anda. Bir geri çekilmeler görebiliriz. Şimdi benzer şeyler Amerikan borsası için de söylenebiliyor. Mesela şu görmüş olduğumuz haberde işte deniyor ki, bu haberde deniyor ki dotcom balonu sırasındaki değerlemelere geldi. Yani teknoloji sektörünün diğer sektörlere olan oranı o kadar çok arttı ki dotcom zamandaki gibi oldu. Şimdi bir kere buradaki düşünce mantığı da şöyle bir hata var. Yani 2000 yılındaki teknoloji sektörünün diğer sektörlere olan oranının bugün de aynı oranda olması varsayımı hatalı bir varsayım. Çünkü Amerika'da teknolojide çok atılımlar var. Teknoloji hep çok ileriden gidiyor. Yani o 2000'deki zirve neyse bugün o zirvenin belki bir %20 falan üzerinde ancak bir zirve oluştuğu zaman ancak işte o günlerdeki gibi denebilir. Ben bu işte yani enflasyon farkını hesaba katmamak gibi yani ona benzer bir şey olduğunu söyleyebilirim. Enflasyon farkını hesaba katmadan yapılmış bir analiz gibi olabilir. Dolayısıyla yani hep böyle balonlar oluşuyor falan denenler var. Fakat burada daha temel bir şey var. İşte o da bu. Yeni bir nesil her zaman bu düşüşleri alım fırsatı olarak görüyor ve piyasayı destekliyor demiş Wall Street Journal'daki bu Bu makale ve ondan sonra burada diyor ki Charles Schwab bir anket yapmış ve eğer önümüzdeki dönemde piyasada çok dalgalanma olacak olursa, yani dalgalanma demek işte düşüşler falan olursa, bir ankete katılanların %80'i ne demişler? Almayı düşünüyorlar. Şimdi birileri hep böyle çok çıktı, çok balon oldu falan derken birileri de biraz düşse de alsam diye bekliyor. Eline para geçtikçe alıyor. İşte böyle oluşuyor piyasadaki gerçek balonlar. Ve bu balon oluşma süreci öyle 3-5 haftada oluşmuyor, bitmiyor ve giderek güçleniyor. Benim de zaten hep anlatmaya çalıştığım şey buydu. Bu giderek güçlenecek, bu balon büyüyecek, zeplin olacak diyorum. Ve bunu da söylediğime bin pişman ediliyorum. <laughs> Neden pişman ediliyorum? Çünkü diyorum ki bakın çok büyüyecek balon, zeplin olacak, tamam mı? Çok para kazanacaksınız. Bu işler çok para kazandıracak insanlara. Sadece işte fazla açılmayın, kaldıraçlı almayın, işte endeks yatırımı yapın, belirli hisselerde yoğunlaşmayın, o hisseler özelinde bir şeyler olabilir falan diyoruz böyle. Yani daha temkinli, daha muhafazakar bir şekilde hisse senedi yatırımı yapın ama yapın diyoruz Amerikan borsasında. Çünkü çok daha büyüyecek bu olay. Ama diyorum bir nokta gelecek. Bu bu şekilde sonsuza kadar devam edemez. Ve biz de bunu buradan takip edeceğiz. 7000, S&P 500 7300 civarlarında gelmesini bekliyorum ama daha önce de olabilir, daha sonra da olabilir. Bunun tam böyle kesin çizgiyle çizilmiş bir hedef olmadığını bilin istiyorum demiştim. Ve orada da o eski rapidolarla olan çizimlerden bahsetmiştim. Çok da bu şekilde çizim yapmış olanlar varmış. Bana yorumlarda yazdılar. Evet, biz de yaptık. Teknik resim, tasarı, geometride bunları kullandık. O şöller kağıtları üzerinde çizdik. Öyle bir şey değil ekonomi, onu söyleyelim. Yani böyle bir yere gidecek, para kazandıracak diyoruz ama o kadar. Ama ondan sonra bu iş bitecek. Bu iş bitecek dememe neden beni insanlar pişman ediyorlar? Çünkü diyorlar ki o zaman madem böyle bir şey ileride büyük bir düşüş gelecek, biz şimdiden niçin alıyoruz? Diyoruz ki bak çünkü çok çıkacak, para kazanacaksın. O zaman biz bu düşüşü beklesek de ondan sonra alsak olmaz mı diye soruluyor. Bakın bu şuna benziyor. Şimdi bugün çok sıcak. Burada hissedilen 40 derece ve ben denize girmek istiyorum.
Birisi geliyor bana diyor ki Tunç Hocam denize girelim mi? Ben de diyorum ki evet girin. Fakat Tunç Hocam siz videonuzda dediniz ki hep böyle yaz mevsimi olmayacak, hep böyle 40 derece olmayacak, bu sular soğuyacak, hatta da kar yağacak diyorsunuz. Bizim şimdi kafamız karıştı. Ben de o zaman diyorum ki arkadaş sen şimdi denize gireceksin, belki Eylül ortasına kadar falan da girmeye, yüzmeye devam edeceksin, keyfini çıkaracaksın. İleride de kış gelecek zaten, sen de denizden çıkacaksın, suda kalıp donmayacaksın değil mi zaten? Yani biz şimdiden bir palto alsak, üstümüze giysek, otursak, bu kış bir geçse, ondan sonra yatırım yapsak daha iyi olmaz mı? Olmaz. Dolayısıyla alım öneriyoruz arkadaşlar. Elbette ufak tefek dalgalanmalar olabilir. Mesela Dow Jones'ta bir dalgalanma hep görüyoruz son bir aydır. Ama beklentimiz yükselişin devam etmesi yönünde. S&P 500 6400 hedefimiz vardı. 6400 hedefimize de geldi. Orayı şimdi yeniden test ettiğini görüyoruz S&P 500'ün ve daha da artmasını bekliyoruz. Şurada 6400 bu bizim takip ettiğimiz ve ileride de 7300 hedefimiz bulunuyor S&P 500'de. Nasdaq'ta da aynı şekilde beklentimiz alınması yönünde ve de 26.695 yani 26.700 hedefimiz bulunuyor. Nasdaq'ta şöyle gayet güçlü bir yükseliş bulunuyor. Peki buradan benzer şekilde kripto paralara gelecek olursak, şimdi kripto paralarda ne dedik? Global likidite kripto paraları destekliyor. Fakat bu süreçte hızlı yükseliş olduğu için biraz dalgalanmalar olabilir. Ve ben size bu 4 haftalık süreçte paranızı 4'e bölün, her hafta 4'te 1 ile alın dedim. İşte Bitcoin bu şekilde aldıysanız bugün ayın 11'i, yani işte 11 Temmuz'dan itibaren aldıysanız bu şekilde ya da işte şöyle belki evet yani bugün pazartesi 14 Temmuz'dan beri aldıysanız işte şöyle biraz yukarıdan aldınız, şöyle biraz aşağıdan aldınız, şöyle biraz aşağıdan aldınız, şöyle biraz gene buraya geldiniz. Yani bugün de alalım mı? Bugün de şu 4 saatlikten bakıldığında Bugün de zaten halen hareketli ortalamanın üzerinde görünüyoruz. Biraz aşağıya geldiğini görüyoruz ama işte saatlikte de tekrar yukarıya doğru bir hareketlenme var. Dolayısıyla bugün de Bitcoin'de dördüncü ve son alım yapılabilir bu şekilde, benim dediğim şekilde takip ediyorsanız. Ether'de de bu şekilde dördüncü ve son alım yapılabilir. Bakın Ether'de de şu şekilde Ethereum'da başlamışız. Pazartesi günü 4'te 1 alın. Sonra işte tekrar bir pazartesi olmuş. Bir 4'te 1 daha alın. Ondan sonra yeniden bu şekilde tekrar 4'te 1 alın. Tekrar 4'te 1 alın şekline gelmişiz. Şu anda devam edebilirsiniz yani Ether'de de bu şekilde. Bugün de iyi. Ripple'da da benzer şekilde 4'te 1 şeklinde gidelim dedik. Bugün de bakıldığında 4 saatlikte destek bulduğunu görüyoruz. Dolayısıyla Ripple'da da alımlara devam edilebileceğini düşünüyorum. Amerikan 10 yıllıklarda yükseliş görünürde devam ettiği için TLT ile ilgili bir alım önermiyoruz. Gelelim gümüşe. Gümüş konusunda çok uyarılarım oldu hatırlayacaksınız. Gümüşte dedik ki buna şeytanın metali deniyor. Aniden çıkıyor, aniden düşüyor ve siz yani bu volatiliteye tahammül edemiyorsanız hazır gümüş çıkmışken gelin satın. Bir daha da bu işlere bulaşmayın dedik. Ve bu lafımızın üzerine tekrar gümüşte bir satışlar geldi. Şöyle baktığımda gümüşte satışların geldiğini ve daha önceden de destek bulunan seviye şu 37.8 gibi bir yerlerde olduğunu görüyoruz. Bence 38 geçilmeden şu anda yeni alım yapılmamalı. Şu anda 38'in altındayız. Dolayısıyla gümüşte yeni alım önermiyoruz. 38 geçildikten sonra üzerinde de şöyle biraz kalınırsa mesela 4 saat falan kadar, o zaman gümüş alımlarına devam edebilirsiniz. Şu anda gümüşte bekleyin diyoruz. Peki ya altında? Altın konusunda çok kafa karışıklığı var insanlarda. Bir, yaptığımız analiz ons altın analizidir. Gram altın şu kadardı, oradan buraya çıktı gibi şeylerin hiçbir şey anlam ifade etmediğini söyleyeyim. Benim tavsiyem o TL'ye geçtikten sonra ya para piyasası fonuna ya gümüşe geçilmesi şeklindeydi.
Altını satıp faize para koymayan, gümüş de almayan insanların kalkıp bugün ben kardan zarar ettim demesi tamamen verilen tavsiyeye uymamalarından, kendilerinden kaynaklanan bir şey oluyor. Onu hatırlatalım. İkinci mevzuda altında biriktir stratejimiz var. Biriktir stratejisi ucuz bulduğumuz noktalarda dolar ons fiyatı şeklinde ucuz bulduğumuz noktalarda alım önereceğiz. Şu anda ucuz bulmuyoruz ve alım önermiyoruz. Altında yeni bir alım önermiyoruz şu anda. Gümüşte de dediğim gibi 38'in geçilmesini bekliyoruz demiştik. Altında da yeni bir alım önermiyoruz. Ve bu durumda da peki biz bugün ne alalım derseniz bugün siz tabii ki Amerikan borsasına yatırıma devam edebilirsiniz. Kripto paralarda yatırımlara devam edebilirsiniz. Ama altın, gümüş için, Borsa İstanbul için biraz daha beklemenizde fayda var. Ve işte bugünlük de bu kadar.